İzzettin El-Kassam Tugayları ya da kısaca Kassam Tugayları, Hamas'ın askeri kanadı olup son zamanlarda Gazze şeridinde faaliyet gösteren en büyük milis gücüdür. Peki bu milis gücü adını veren İzzettin Kassam kimdir? İzzettin Kassam bir Osmanlı vatandaşı olarak İngiltere'nin Mısır'ı işgal ettiği yıl olan 1882 yılında Lazkiye yakınlarında dünyaya gelmiştir. Babası medrese hocası ve şeriat hakimiydi. Oğul İzzettin Kassam da Mısır'da bulunan Ezher Üniversitesi'nde okumuş ve ardından memleketinde hocalık ve vaizlik yapmış. Libya'nın İtalyan işgaline uğraması üzerine önce protesto gösterileri düzenleyen Kassam, işgale karşı direnenler için yardım toplamaya başladı. Gidip orada mücadele edecek bir gönüllü mücahitler grubu kurdu ve 250 kadar gönüllü ile birlikte Suriye'den İskenderun'a geçerek bir ay boyunca Libya'ya gitmenin, orada işgalcilere karşı savaşan ve aralarında Mustafa Kemal ile sonraki senelerin Enver Paşası olan Enver Bey'e katılmanın yollarını aradı. Ama ulaşım imkanının bulunmaması ve ardından da Balkan Savaşı'nın çıkması ve Osmanlı Devleti'nin İtalya ile anlaşma yapmak zorunda kalıp Libya'dan çekilmesi üzerine mecburen memleketine döndü. 1914'te Dünya Savaşı çıkınca asker olabilmek için Türk makamlarına müracaat etti ve tabur imamı yapıldı. Şerif Hüseyin'in başlattığı Arap isyanı sırasında Osmanlı Devleti'ne ihanet etmeyip sadık kalan az sayıdaki Araplardan idi. Orta Doğu'nun Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Türkiye'den ayrılması üzerine yepyeni bir sayfa açtı ve hayatını Arap topraklarının İngiliz ve Fransız hakimiyetinden kurtulmasına vakfetti. Önce Suriye'yi işgal eden Fransızlar ile mücadeleye başladı. İdam talebiyle yargılanacağını öğrenince 1921'de Filistin'e geçti ve Hayfa'da İngiliz işgali ile mücadele için bir teşkilat kurdu. Halkı dışarıdan gelen Yahudilere toprak satmamaları için uyarmaya çalıştı. Bütün çabasını İngiliz işgali ile mücadele üzerine yoğunlaştırdı. Kurduğu teşkilatın eylemlere başlaması üzerine İngilizler 20 Kasım 1935'te Nablus ile Cenin yakınlarında milis karargahını bastılar. İzzettin Kassam çıkan çatışmada hayatını kaybetti.